Senin verdiğin demedim ha. Kendim buldum dedim o şarkıyı.
Benim yüzümden kötü duruma düştün.
Aman yok be Saime ablam. Sen iyi niyetli karısın.
Ne olacak şimdi?
Ne olacak? Hasret Murat Hoca'yı yaptığı yığınla şeyi düşünecek. Derdine yanacak duracak. Sonra zaten akşam olur eve giderim. Az daha yanarım. Uyurum. Uykuda yanarım. Yanacak şey çok bende. Bir ömür yeter be.
Ay yazık günah. Yepyeni kıyafetler. Bari ihtiyacı olan birine verseydik.
Ya ben niye bunu düşünemedim Nakiye sence?
Nakiye doğru söylüyor. Atmasak.
Bunları artık bir daha hiç kimse kullanmayacak. Hasret konusu kapandı. Atıldıklarından da emin olmak istiyorum çünkü Nakiye hiçbir şeyi atmaz. Kırık tabakları bile. Değil mi Nakiye?
Ay yok o kadar da değil.
O kadar Nakiye, o kadar. Okula mı gidiyorsun?
Hayır. Düşündüm de anne, Hasret'le konuşmam lazım benim. Ona çok kötü davrandım. Bütün gece bu yüzden uyuyamadım anne. Gidip onun gönlünü alacağım.
Murat Bey, biraz önce Hasret'i gördüm. Işıkların orada çiçek satıyordu.
Sağ olun Saime Hanım.
Buyurun.
Sağ ol kızım.
Aman. Bir yerleşemediniz be. Ya sıkışıyorsunuz ya boğulanıyorsunuz be.
Bugün bir hararet var sende.
Çalışıyoruz işte. Yok bir şey.
Hı?
Ay aman senin çivi gibi.
Aa, Hasret. Getir bakayım. Ay, dur dur dur. Dur sarayım. Getir.
Of ya.
Aman. Sen erken git bugün eve, durma burada. Sinirin geçsin yarın gel. Yoksa buraları kırıp dökeceksin. Hadi lafımı dinle, hadi. Dur iyice sarayım.
İyi.
Mikrop kapmasın.
E burası ne olacak?
Sen burayı merak etme. Doğru eve git. Hadi. Tövbe tövbe. Gelesin beyim. Bakasın alasın güzel bir çiçek. Abe kime kime? Karına, nişanlına, sevgiline, arkadaşına, aslana, dostuna.
Az önce burada bir kız vardı. Nereye gitti?
Hangi kız?
Çiçekçi kız, satıcı.
Ne edeceksin sen o kızı?
Dün çiçek almıştım. Para üstü alacaktım.
Ağabeyim ben o kızı eve gönderdim. O yarından önce gelmez. Ben para üstünü vereyim diyeceğim ama.
Yok, sağ olun, teşekkür ederim.